Merhaba, mutlu geceler diliyoruz. Aktüel Futbol'a hoş geldiniz. Trendyol Süper Lig'de 8. haftayı geride bıraktık. Hem geride bıraktığımız hafta oynanan maçları konuşacağız, hem de genel bir değerlendirme yapacağız. Lig'le ilgili olarak bildiğiniz gibi milli maç haftasına girdik ve milli takımımızın iki önemli mücadelesi dolayısıyla lige bir ara verildi ve aktüel futbolda iki değerli isimle, yorumcumuzla beraberiz. Sevgili Evren Göz'le, sevgili Şenol Çorlu'yla efendim iyi geceler diliyoruz. Hoş geldiniz. Keyifli bir sohbeti sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
Önce geçen hafta tabii derbi heyecanını yaşadık. Son derece önemli bir maç oynandı Galatasaray'la Beşiktaş arasında. Bu derbiyle başlayacağız. Yorumlarını alacağız. Değerli yorumcularımızın önce Şenol hocamızla başlayalım. Hocam, Galatasaray 7'de 7 yaparak bu maça çıkmıştı. Kayıpsız yoluna devam ediyordu. Diğer tarafta Beşiktaş için de adeta bir kırılma maçı haline dönüşmüştü mücadele. Çünkü Beşiktaş kaybederse çok ağır yara alacaktı. Telafisi daha zor olacaktı Beşiktaş için. 1-1 beraberlikle biten bir maç. Galatasaray uzun süre 10 kişi oynadı. Bu derbinin hikayesi öngörülerinize uygun gelişti mi? Neydi dikkatinizi çeken hususlar maçla ilgili olarak?
Yani ilk önce müsaadenizle ben Fenerbahçe Bayan Voleybol takımını tebrik etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Evet, tebrikler.
Onu unutmadan.
Biz de kutluyoruz. Çok keyifli bir maç oldu.
Evet, 2-0'dan 3-2 yapmak, değil mi?
Evet.
Onu unutmadan geçmeyelim. Şimdi Galatasaray Beşiktaş maçının yorumundan önce hafta içi oynanan Galatasaray Liverpool maçından da bahsetmek gerekir. Kazanan bir takım ve Liverpool gibi dünya futbolunun önde gelen bir futbol takımına karşı iyi oyun. Sonuçta istediği bir skor. Şimdi böyle bir ortamda yine kendi saha ve seyirciniz önünde Beşiktaş gibi Süper Lig'in ve Türkiye'nin en önemli kulüplerinden birisine çıkıyorsunuz ve kesin favori Galatasaray. Şimdi böyle bir ortamda <clears throat> Beşiktaşlı futbolcuların yerine kendimizi biraz koyarsak bir empati kuralım. Nasıl Galatasaray Liverpool'a motive olmuşsa bence Beşiktaşlı futbolcular da Galatasaray futbolculara karşı aynı şekilde motive oldular. Bir de maçın 34. dakikası Sanchez gibi defansın en önemli bel kemiği kırmızı kart görünce de ki 1-0'dı değil mi skorda?
Evet.
Evet.
Şimdi ve maç bence ondan sonra başladı.
Ama genelinde konuşursak bu ifadeyi burada da kullanmıştım. Tekrar da kullanabilirim, bir sakınca yok. Kaybetmek istemediler her iki takımda. Neden böyle söylüyorum? 11'e 10 iken maç Sergen Hoca maçı kazanmak isteseydi, yani o riski göze alabilseydi, özellikle forvet hattında biraz daha değişik yapabilirdi diye düşünüyorum. Maç esnasında da 10 kişi kaldıktan sonra neler yapılabilir diye ben de kendi kendime sordum. En azından ikinci devreye başlarken Cengiz'i 67. dakikada aldı yanılmıyorsam. Daha önce alabilip forvette Çerni'yi çıkartmayıp forvette dörtlü bir hat oluşturabilirdi.
O zaman hemen yönetmenimizden rica ederim. İki takımın bir 11'lerini de alalım. Aynı karede görelim. Onun üzerinden de daha sağlıklı yorumlar yapabileceğiz. Yani hocam şu önemli. Beşiktaş uzun süre 11'e 10 oynadığını hissettiremedi maçta. Hatta tam aksine Beşiktaş sanki bazen eksik oyuncuyla oynuyormuş gibi çok fazla geride bekledi.
Evet.
Önde, biraz daha önde rakibi karşılamaya çalışmadı. 11'e 11 oyun devam ederken de agresif bir ön alan baskısı yoktu ki bence doğruydu 11-11 oyunda. Fakat rakip 10 kişi kaldıktan sonra Beşiktaş bir oyunda hücum hamlesi yapmadı. Yani taktik açıdan bu sayısal avantajını iyi kullanabileceği bir hamleyi gerçekleştirmedi.
Yani işte onu söylemeye çalışıyorum. O sayısal avantajını
Evet. Sahayı yansıtamadı.
hücum hattında kullanıp daha Galatasaray defansı üzerinde baskı yaratabilir miydi? Bu süreyi uzatabilir miydi? Onun için söyledim ki Sanchez çıkınca Lemina stopere geçti.
Stopere geçti.
İlkay merkeze daha geri geldi.
Geçti ve orta sahada bir hatta defansta da Galatasaray'ın defansında da bir ofansında da bir eksilme oldu. Dolayısıyla yani bunlar hani maçtan sonra yenebilir miydi Beşiktaş? Bu tarz böyle biraz fikirler yürütürsek bu değişiklikler ya olabilir miydi diye insanın aklına gelmiyor değil. Ama oyun içine bakarsak Galatasaray 10 kişiyle neredeyse 11 kişi gibi oynadı. Hiç hissettirmedi.
Şimdi hocam bu yorumunuz çok önemli. 10 kişiyken 11 kişi gibi oynadı. Az önce Evren bahsetti ya, İlkay biraz merkeze geldi. Stoperlerin arasına girdi. Top kullanımında takımını rahatlatan oyuncu oldu. Sonra zaten skora da etki etti ama İlkay'ın futbol aklı Galatasaray'ı sanki orada 10 kişiyken 11 kişi gibi oynattı.
Tuttu. Yani evet.
Yani maçın kahramanı haline geldi İlkay.
Bence de öyle. Attığı gol. Tabii orada Torreira'nın da o ön alan baskısını söylemeden geçmeyelim.
Tabii.
Bazen böyle 11 kişiyle 10 kişiye karşı oynarsanız motivasyonunuz bozulabilir. Ben Beşiktaş'ta onu gördüm. O baskıyı kuramayınca.
Bir kaygı oluşuyor değil mi?
Evet, Galatasaray'da yani 10 kişi kalmasına rağmen o kendi oyunundan da taviz vermedi.
Tabii.
Yani ben 10 kişi, hani biz 10 kişi kaldık, kapanalım gibi evet bir düşünceye de girmedi.
Bocalamadı.
Burada da Okan Hoca'yı tebrik etmek lazım. Ama yani sonuçta her iki takım da kaybetmek istemeyen bir düşünceyle maçı tamamladılar. Hani risk alması gereken, alabilecek olan takım bence Beşiktaş'tı. Ama onu da görmedik. Galatasaray'da golü attıktan sonra skoru korumaya çalıştı.
Şimdi dikkat ederseniz Beşiktaş'ın almasını beklediğiniz riski şöyle görmüşsünüzdür.
Riski.
1-1 olduktan sonra Beşiktaş biraz daha önde oynamaya, daha fazla pas yapmaya, daha çok adamla rakip kaleye gitme çabası içerisindeydi. Oyuncu değişiklikleri o bölümde olmaya başladı.
Evet.
Ama Beşiktaş bunu 1-0 galipken düşünmedi. Bu noktada isterseniz bir Evren'e de döneyim, yine devam edeceğiz. Sevgili Evren, senin tespitlerin nasıldı maçla ilgili olarak? Özellikle 11'e 10 bölümü, yani uzun süre Galatasaray 10 kişiyle oynamak durumunda kaldı.
Şimdi Liverpool maçının getirdiği ve götürdüğü şeyler var.
Evet.
Bir kere Liverpool maçından Beşiktaş'a doğru geçerken büyük bir motivasyon, oyuncuların yorgunluklarını dahi daha az hissedecekleri ve hocayı ikna ettikleri bir durum söz konusu.
Evet.
Şenol Hocam yıllarca kamplarda bulundu, biz haber olarak takip etmeye gayret ettik. Oyuncu bazen hocayı ikna eder. İdmanda ikna eder ve birebir konuşmalarda ve artık günümüzde antrenmanlardaki ölçümlerle beraber oyuncuların yorgunluk seviyesi, sakatlık riski de ölçülebiliyor. Liverpool maçından getirisi moral, motivasyon ve inanılmaz bir ivme ve taraftar coşkusu ama götürü şöyle olabiliyor. Gol öyle bir dakikada geldi ki bence Galatasaray'ın tam artık yorulabileceği, yorgunluk işaretlerinin gelebileceği dakikada golün gelmesi Galatasaray döneminin maçındaki biraz sonuna fiziksel olarak geldi. Yani Galatasaray'ın golü tam enerjisinin tükeneceği noktalarda geldi ki orada gol olmasaydı, Ndidi o hatayı yapmasaydı belki de Galatasaray'ın baskısı dakika dakika azalabilirdi. Beşiktaş orada yine kontrolü eline alabilirdi ama golle beraber orada oyuncu psikolojisi biraz daha cesaretli Beşiktaş gördük açıkçası birbirden sonra. Fakat yetti mi? Yetmedi. <coughs> Ben orada Şenol Hoca'ya katılıyorum. Beşiktaş puan tablosuna bakarsak ve ligin genel seyrini düşünürsek Galatasaray'ın ilk şampiyonluğunda Okan Hoca ile 4 kez mağlup olduğunu, ikinci şampiyonluğunda 2 kez mağlup olduğunu ve geçen sene bir kez mağlup olduğunu o da Beşiktaş'a hesap edersek Beşiktaş'ın ne kaybettiğini daha iyi anlarız. Çünkü bu ligde son 3 sezondur İlk iki sezonu bir kenara bırakıyorum tabii, daha çok takım vardı. Takım sayısı da azaldı ama puan ortalaması çok yüksek. O yüzden bu tarz maçların, eskiden derbiler yine önemliydi ligimizde ama son 3 sezondur derbilerin çok büyük etkisi oluyor. Ligin adeta erken finalleri gibi değerlendiriliyor derbiler.
Çünkü Galatasaray 15 maçı üst üste kazanarak çıktı bu maçı.
Evet, o yüzden Beşiktaş yani bir puan kazanmakla açıkçası çok bir kazanım elde etmiş olarak görmüyorum. Tam tersi 2 puan kaybederek, hatta 2 puandan da matematiksel olarak 2 gibi görünse de çok büyük bir avantaj yitirdiğini düşünüyorum. Bunda çok sebep var. Tabii Sergen Hoca'nın eliyle işaret etmesi, hücuma çıkın, geride beklemeyin demesi, oyuncu bazen içeriye geçmeyebilir, oyuncu refleksi. Galatasaray'ın öyle oturmuş bir düzeni ve o kadar kaliteli oyuncu grubu var ki ve Liverpool maçının da etkisiyle ben biraz orada Beşiktaşlı oyuncuların Rams Park'ın da etkisiyle biraz etkilendiğini düşünüyorum gole kadar. Ki Ndidi'ye o hatayı yaptıran aslında o özgüvensizlik. Yoksa Ndidi çok kaliteli bir oyuncu. Normalde o hatayı yapmayacak bir oyuncu ama hem maçın psikolojisi hem doğru konumlanma, Galatasaray'ın o kadar doğru alanı paylaştığı dakikalar var ki gerek bu maçta gerek Liverpool maçında gerek derbi maçlarında. Galatasaray bunu yıllardır yapıyor bu 4. sezon. Beşiktaş'ın nasıl oraya oynadığını o hatada onu anlamış değilim. Yani Mert neden oraya oynadı? O biraz maçın kırılma anı gibi geliyor bana. Yoksa Galatasaray yorulacaktı o dakikalarda yani.
Evren. Evet. Şunu merak ediyorum Galatasaray'la ilgili. Kadro tercihinde mental ve fizik olarak Liverpool maçı evet Galatasaray için çok yıpratıcıydı.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye standartlarının çok çok üzerinde oynanan bir maç, temaslı bir oyun, zorlu bir mücadele. Peki arkasından gelen bir derbi maçı, geniş bir kadro oluşturulmuş. Kadro derinliği açısından en elverişli takımlardan biri olduğunu söylediğimiz Galatasaray'da tekrar Yasin'cim bir rica edeceğim kadroları senden. Farklı bazı tercihler kullanılabilir miydi? Ben bunu merak ediyorum. Şimdi sen de söyledin.
Çok güzel bir bakış açısı bu.
Çünkü fiziki, mental yorgunlukların, ben maçtaydım, radyodan maçı anlattım.
Tabii.
Bazı oyuncuların özelinde çok etkili olduğunu gerçekten bu maça, hani hep şu söylenir, 48 saatte oyuncu hazırlanır, 3 gün sonra çok rahat maça çıkabilir diye.
Vücut toparlar normal.
Ama ben bunu Galatasaray'da çok bazı oyuncularda gözlemleyemedim. Onun için daha farklı tercihlerle daha enerjik bir Galatasaray olabilir miydi?
Tabii 11'e 10, 11'e 10 olmasının da etkisi var. Ben bir gün önce öğrendim aslında kadroyu.
Size de soracağım hocam.
Ama tam emin olmadığım için çok fazla dillendirmedim. Açıkçası ilk başta şaşırdım. Çünkü ben de sizin söylediğiniz gibi düşünüyordum Onur abi. Sane olabilir, Sara olabilir, Şalay, Eren olabilir.
Özellikle Sané'yi söylemişlerdi ağırlıklı olarak.
Evet, olabilir diye. Fakat oyuncu ikna etti ve bu Okan Hoca'nın aslında belki de Değiştirmesi gereken durumlardan bir tanesi. Okan Hoca Şampiyonlar Ligi'ne çok uyumlu bir oyun anlayışıyla oynamayıp Bayern Münih maçları özellikle hep bir eksiği olan bir oyun biçimiyle Avrupa'da yer alıyordu. Onu biraz değiştirdiğini ve değişen kadroyla beraber daha ileri gittiğini gözlemledik Liverpool maçında ve Frankfurt maçının ilk 30 dakikasında. Ve ikinci konu Okan Hoca'da kazanan 11'i genelde hiç değiştirmiyor hoca. Bugüne özgü bir durum değil. Onun sebebini sorduğumda şunu öğrendim. Sané'nin Yunus'la arasındaki fark, form farkı şu anda çok fazla. Kalite farkından bahsetmiyorum.
Güncel performans konuşuyoruz.
Sara'nın İlkay'la arasındaki fark çok fazla. Bir tek orada Eren ve Jakobs arasında bir acaba olabilirdi. Ama Jakobs orada gerçekten çok iyi oynadığı için ve oyuncu da ikna edince hocayı değiştirmedi. Ana sebep evet değişiklikler olabilirdi ama yedekteki o bekleyen oyuncuların şu an güncel formu açıkçası Okan Hoca'yı ikna etmediği için Liverpool maçında da o kadar iyi oynayınca orayı bozmadı. Şalay kalıyor geriye. Ona da çok pozisyon kalmıyor orada çünkü Singo çok iyi başladı.
Evet. O da zorunlu olarak sakatlık dolayısıyla girdi.
Evet, Singo ile Şalay arasında da orada derbi maçı olduğu için fark var. O yüzden değiştirmedi hoca, bu şekilde özetleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tezim çürümüş oldu. <laughs> Ama yok,
Estağfurullah.
Yok.
Mantık bu yani.
gerçekten çok güzel izah ettin. Yani siz ne dersiniz hocam?
Estağfurullah.
Öyle ama şimdi bu yorumu sen maç içinde ve maçtan sonra yapıyorsun. Gözlemine dayanarak yapıyorsun. Ama şimdi maç öncesi var.
Evet.
Ve kazanılmış bir Liverpool maçı var. Şimdi burada hiçbir teknik adam
Testi kırılmadan yol göster diyorsun değil mi? Doğru.
<laughs> bu başarılı bir 11'i bozmak istemez. Herhangi bir sakatlık veya oynayamayacak bir durum olmadığı halde. Dolayısıyla kazanan 11 devam eder. Ama bir teknik adam Liverpool maçının futbolcular üzerindeki ne kadar yorucu ve tempolu olduğunu fark eder ve maç içinde de ona göre değişiklikler yapar. O bir kafasında bu Beşiktaş maçını oynar. Nereden? Hangi futbolcunun o anki fiziksel durumuna göre bana bir sorun yaratır gibi bir takım şeyleri göz önünde alabilir. Dolayısıyla bu 11'i çıkartırken de bir takım Evren'in söylediği gibi mukayese, futbolcular arasında mukayese edebilir.
Form durumlarına göre bir karar veriyor.
Aynı güncel form durumlarına göre. Çünkü buna dayanarak o 11'i çıkartıyor.
Tabii.
Şimdi ama burada bence maçın gidişatını etkileyecek takım Beşiktaş.
Evet.
Çünkü Beşiktaş buradan en az bir puan almak durumunda. Ve Galatasaray'da 10 kişi yakalamış. 34 dakikadan sonra bu maçı nasıl alabilirim? Nasıl daha farklı kazanımlar elde edebilirim? Düşüncesiyle hareket etseydi belki, yani orada da Beşiktaş'ın yedek kadrosuna baktığım zaman Cengiz Ünder yani 67'de girdi ve girdikten sonra da sağ tarafta daha etkili pozisyonlar yarattı.
67-90 yani bu süre daha uzatılabilir miydi? Çünkü 10 kişi kalmış rakip takım. İkinci devre çıkarken 67 değil de hani 46. ikinci devre başlarken soksaydın.
Çünkü şunu diyorsunuz, fark yaratabilecek, iyi şutör özelliği olan yetenekli bir oyuncu.
Şimdi tabii Cengiz'in durumunu da güncel durumunda Sergen Hoca bizden çok çok daha iyi.
Form durumu çok iyi olmasa da. Tabii mutlaka.
Sadece antrenmanda beraber.
Bir de Abraham'ın omuz sakatlığı vardı. Aslında Abraham'ın oynayacağı da belli değildi. Golünü de atmış bir Abraham moralliydi ve belki onu çıkartmak o dakika, çünkü orada Abraham'ı çıkartıp sol kenardaki oyuncuyu
Çerny mi?
sol kenardaki
Tore.
El Bilal'i.
El Bilal'i ileri koyup Çerni'yi sola atıp Cengiz'i sağa atabilirdi. Abraham gol atınca, şimdi gol atmış oyuncuyu derbide çıkarmak da çok kolay değil.
Bu da bir denge tabii.
Sanırım ona takıldı. Yoksa Abraham kötü oynasaydı belki onu yapabilirdi hocam, değil mi?
Ama Abraham'ın şöyle yani kötü de oynasa fiziksel olarak Galatasaray defansı üzerinde bir tehdit oluşturuyor.
Evet.
Tabii. Ama işte sakatlığı da vardı
Fizik olarak da.
Topsuz koşularıyla.
aslında. Omuz sakatlığı.
Şimdi bence El Bilal'i de çift santrafor oynasaydı
Ha, o çok iddialı olurdu, evet.
yani
Ama o zaman orta sahada eksik kalabilirdi.
çünkü ama Galatasaray takımı forvette eksik kaldı.
Yani
Bir tek o daha farklı yapabilir miydi?
İstatistik olarak da şimdi Galatasaray maçı uzun süre 10 kişi sürdürmesine rağmen %54'e %46 topla oynama oranları. Toplam şut Galatasaray 14, Beşiktaş 11. İsabetli şut Galatasaray'da sadece 2, Beşiktaş'ta 5. Başarılı paslarda 326 Galatasaray, 262 Beşiktaş. Galatasaray'ın %86 pas başarısı, Beşiktaş'ın %81. Beşiktaş 8 korner kullanmış, duran top şansları 2 kat fazla Galatasaray'a göre. Ortalarda 17 orta Galatasaray, 4 isabetli, 14 orta Beşiktaş. 4 isabetli, iki takım da fazlaca ortaya yönelmişler. Özellikle Galatasaray adına bunu söyleyebiliriz. Fauller Galatasaray 7, Beşiktaş 16. Rakip ceza sahası topla buluşmalar Galatasaray 19, Beşiktaş 15. Gol beklentisi Galatasaray 1.10, Beşiktaş 1.61. Şenol Hocam, siz de devam edelim isterseniz.
Şimdi mesela oradaki istatistiklerde rakip takımın ceza sahasına giriş sayılarını verdin. Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın 15, Beşiktaş'ın 10. Yani 11'e 10 iken bile rakip takımın ceza sahasına daha az giriyorsunuz. Şimdi bunu çoğaltmak adına hem forvette sayısal anlamda bir çoğunluk hem de bence Beşiktaş'ın çözmesi gereken sorunlardan bir tanesi de Jurasek ve Gökhan'ın hücuma daha çok katılmaları, daha çok destek vermeleri. Yani bu anlamda baktığın zaman onların olumlu ortada yani Abraham'ın fiziksel özelliklerini kullanacak şekilde ortaların gelmemesi, isabetli ortaların gelmemesi, Abraham'ı rakip takımın ceza sahası içinde yandan gelen toplarla buluşturamaması da bence Beşiktaş'ın hücum gücünü cidden zayıflatıyor.
Yani onların özellikle Sergen Hoca'nın buna yani dikkat etmiş. Çünkü bizde mesela Fenerbahçe'de İsmail Kartal dönemi en başarılı olduğu dönem diye hep lanse ederiz. Mesela Osayi Samuel'le Ferdi Kadıoğlu'nun hücuma katılmaları.
Verdi. Tabii.
Şimdi mesela uzun zamandır hoca değişikliği olduğu halde bile Fenerbahçe'de bunu görmüyoruz. Dolayısıyla Beşiktaş için de aynı şeyi söylüyorum. Kanatlarda oynayan, defansif anlamda oynayan futbolcuların hücuma ne kadar çok ve pozitif anlamda çıkmaları bence hücumda bir hem sayısal anlamda bir fırsat yaratıyor hem de Abraham'ın fiziksel özelliklerine çok uygun.
Tabii bir de evet. Galatasaray'ı ne kadar geri koşturursan Galatasaray'ın en büyük defolarından biri o. Galatasaray size baskı kurar. Her takıma kuruyor. Liverpool'a da zaman zaman bastı. Ama o baskıdan geçildiği an Galatasaray bir 20-30 metre geriye koşarsa çok büyük sıkıntı yaşıyor. Beşiktaş koşturabilseydi Galatasaray'ı geri, o zaman işte hocam dediği nokta olurdu.
Bak Beşiktaş'ın attığı gole bakın. Bak orada yönetmenimizden rica
Tamamen orada Barış'ın
Beşiktaş'ın
edelim.
Orkun'u yalnız bırakması.
golünü biraz sonra görebilirsek.
Kenar bak orada derinlemesine atılan bir Rafa Silva'nın önüne atılan bir top var.
Çok iyi bir kanat organizasyonu var orada. Orkun'un orada doğal bir de yeteneği, pozisyon bilgisi.
Şimdi orada Sanchez gibi bir çok çabuk bir stoper bile Rafa Silva'ya yetişemiyor.
Evet.
Bu ve buna benzer ama 11-10 oynarken bu ve buna benzer pozisyonları
Hı hı.
Şimdi burada Orkun Çerni ile ikili oyunu çok
Beşiktaş üretebilseydi bu
Evet.
iyi yapıyorlar.
Orkun'un çok iyi koştu.
Orkun'un topsuz deparı burada yalnız şuna da ben takılıyorum.
şimdi bu Rafa Silva'nın pozisyonuna Onurcuğum.
Orkun'la beraber orta sahadaki o koşuyu Galatasaraylı oyuncunun sürdürmesi gerekmiyor mu?
Barış'ın takip etmemesi.
Değil mi?
Evet.
Yani o büyük bir hata.
Hocamın dediği Sanchez'in Rafa'yı indirdiği pozisyon.
Rafa Silva'nın pozisyonunu bir yönetmen arkadaşımızdan rica edersek.
Kırmızı kart pozisyonunu söylüyor hocam. Ona da birazdan
Evet.
Biraz sonra ona da bakacağız hocam.
geleceğiz. Burada Barış'ın kovalamaması. Evet.
Yani o eşleşmede değil mi?
Burada Çerni'nin 2'ye 1'i ve pasın şiddeti de olağanüstü burada.
Koşuyu sürdürmemesi. Çok ince bir pas.
Çok.
Şimdi tabii bak şimdi burada bak Rafa Silva'nın neredeyse birebir kaldığı defans arkasına atılan topta tabii kendi özelliğini kullanıyor ama bu ve buna benzer topları defans arkasına atsaydı 11-10 iken Beşiktaş bence daha fazla gol pozisyonuna girebilirdi.
Yakalardı. Yakalardı. Çok denemedi gole kadar, evet.
Evet, burada bir de takdir edilmesi gereken konu, ben yani hep şeye dikkat ederim. 6 ve 8 pozisyonda oynayan mesela Orkun'un orta sahadan çıkıp şut atması bence çok değerli. Yani bu orta sahadaki bu 6 ve 8 oynayanların hücuma destek vermesi ve rakip takımın ceza sahasına girmesi bence çok değerli.
Hocam Orkun Beşiktaş'ta, Galatasaray'da İlkay zaten çok ön plana çıktı, konuşuldu. Şimdi bu oyuncuları çıplak gözle de statta izlediğimizde, işte ben de o statta onları hem toplu hem topsuz oyunda görme bu maçta imkanına sahip olduğumda aslında neden farklı oyuncular olduklarını bir kez daha anladım. O oyun zekası sadece kendileri oynamıyor, arkadaşlarını oynatıyor, pozisyona sokuyor. Az önce İlkay ile ilgili söylediğimiz savunmanın arasına girdi, top aldı, oyunu rahatlattı, oyunu kurdu, öne çıktı, ofansı destekledi, dikine oynadı, gol pozisyonuna gitti. Beşiktaş'ta Orkun sağda hemen hemen basmadık yer bırakmadı.
Tabii.
Kimin kademesine girmesi gerekiyorsa oraya yetişti, top aldı, aldı verdi.
Müthiş.
Attığı golde mesela hocam az önce de konuştuk. Orada sağ kanatta Çerni ile ikili oyunu yapmaları, topsuz deparı doğru yere gidebilmesi, bunların hepsi bu oyuncuların tabii farkı ve özelliği.
Topsuz hareketler. İlkay'ın attığı golde, bakın yani tekrar yönetmen arkadaşımızdan rica edelim. Attığı golde bulunmuş olduğu pozisyon.
Evet.
Evet.
Bak hiç kimse İlkay'dan o orada yani rakip takımın ceza sahası içinde olmasını beklemez.
Biraz sonra ona da bakacağız. Yasin'i terletiyoruz biraz.
Ve 10 kişiyken.
Yani evet 10 kişiyken Torreira'nın presi ayrı.
O ön sezi, orada onu görüp hissedebilmek,
Şimdi orada tabii
İkinci forvet gibi orada adet.
hareketlenmek.
Mert'le Didi'nin bir bireysel bir yani onların orada top atılmaması gerekir. Çünkü gerçi Torreira ile Didi'nin arasında bir 10 metre gibi bir şey mesafe var.
Var.
Onu kapatıyor.
Hocam ben de onu soracaktım. Aslında tam böyle oyuncu yapışmış o markaj pozisyonunda değil, oyuncunun o görüş açısında değerlendirebileceği, yani bu tecrübedeki oyuncuya da bence o topu kaleci atar gibi geliyor bana.
Ama Torreira varsa orada bir daha düşünmek lazım. Torreira bunu Gravenberch'e de yaptı. Yani bunu McAllister'a da yaptı.
Şimdi Mert'in attığı topu Ndidi'ye bir daha baştan gösterirsek orada topu iyi kontrol edemiyor.
Dünyada herkese yaptı. Evet. İlk dokunuş çok kötü.
Evet, orada topu kontrol edemeyince Torreira onu bir fırsata çeviriyor. Ya top ona gelirken zaten hareketleniyor.
O ihtimali kovalıyor zaten değil mi hocam?
Tabii, tabii, tabii.
O şiddetli koşunun sebebi o koşarken içinden şunu diyor.
Tabii. Tabii.
Ya kötü kontrol ederse.
Kafa. Evet.
Bir ihtimali kovalıyor orada.
Şimdi bu çok
Beşiktaş'ta da hatırlıyor musunuz? 2 sezon önce Hacı Ahmetoviç benzer golü Galatasaray'a presle kazanıp atmıştı.
Ha, evet. O futbolcu böyledir. Kovalar o anı yani.
o hissiyatı
Evet.
Ama mesela
çok
O bir
orada
önemli.
histir yani.
Muslera çok birebir baskı altındaki arkadaşına pas vermişti. Burada dediğim gibi Ndidi'nin daha bir açısı var.
Evet.
Oyuncu ona o kadar yakın değil, her ne kadar pres özelliği yüksek olsa da. Onun için ben burada Mert'e çok fazla suç bulmadım.
Ben orada yağışın bile etkili olduğunu düşünüyorum. O ara yağmur çok hızlanmıştı.
Evet, ikinci yarı.
O bile oyuncularda hocam daha iyi anlatacaktır. Ani yağmur yağdığı zaman, yani kuru bir havada başladı maç. Bu dakikalarda çok sık bir yağmur oldu.
İkinci yarı başlarken çok, evet.
Destek ayağınızı koyarken bile orada daha dikkatli, daha temkinli, sizin hareketinizi etkiler o ani.
Kötü bir top kontrolü çok kötü.
Çok yoğun bir yağış vardı. Evet, biraz yağışa da bağlıyorum.
Dolayısıyla Torreira onu bir fırsata çevirdi.
Evet.
Ama İlkay'ın da orada olması, yani rakip takım cezası olması, bunu evet.
Bu bir set hocam. Yani Galatasaray bunu Dünya Kupası'na gitmeden önce 2022 Kasım gibi o Karagümrük, Başakşehir, Beşiktaş serisi var. Orada bize ilk ışığı gösterdi Okan Hoca 2022. Bunu zaman zaman Mertens'le yaptı, Oliveira ile yaptı, birçok oyuncuyla Galatasaray'da yaptı bunu.
Evet.
Ve bu artık daha üst sürümüne geçti, güncelledi. Liverpool maçında özellikle o kadar santim santim oyuncular ve İlkay'ın buradaki antrenörlüğü çok önemli. Yardımcı teknik direktör gibi, yardımcı hoca gibi. İlkay herkese metre metre söylüyor.
Çünkü o presin zamanlamasını değil mi çok iyi ayarlıyor.
Evet, baskı yönlendirmeleri, topa değil alana baskı yapması, bazen rakibe, topsuz rakibe. Hani rakip orada ve sen ona gölge presle aslında baskıyı öbür tarafa yönlendiriyorsun.
O birebir şok pres diyebileceğimiz bazen baskılarda.
Evet, bazen birebir agresif, bazen de gölge presle Galatasaray bunu otomatik hale getirmiş durumda.
Bu yani alan
En önemli farkı bu Galatasaray'ın zaten. Tabii. Ve bu bilgiye de çok sahip oyuncu grubu var şu anda.
parselizasyonunu da çok iyi uyguluyorlar.
Galatasaray'ın oyun şeklini
Topsuz oyunda çok mahir.
herkes biliyor. Yani rakip takım futbolcuları da özellikle kendi ceza sahasından <clears throat> çıkarken böyle bir presle karşılaşacağını biliyorlar. Eğer zaten 11-11 olsa daha sert bir
Tabii.
müdahaleyle karşı karşıya kalacaklar. 10 kişi olmaları Galatasaray'ın hani belki daha rahat çıkarız düşüncesine sahip olmuş olabilirler. Onun için Mert Didi'ye top verdi ama Didi'nin kötü istopu bunu bir fırsata çevirdi.
Evet.
İşte burada bile yani tabii ben maçı televizyondan seyrettim. Hani sen o dakikanı da çok yağışlı olduğunu söylüyorsun. Mert'in ve Didi'nin yani saha şartlarını, yağmuru, olası Torreira'nın nasıl pres yaptığını
Tabii düşünmesi lazım. Tabii.
Düşünmesi lazım diyorsun.
hepsini maçtan önce görsel olarak bir kere futbolcuların zihinlerine yerleştirmek lazım. Birkaç kere anlatmak lazım. Çünkü Galatasaray'ın bu tarz oyunu sadece bu sene değil, son 3-4 yıldır şampiyon olduğu yıldan beri aynı tarz oyunla oynuyor.
Tabii.
Ve bunu başrolde Torreira.
Şöyle yapalım. Evet.
Kesinlikle.
Şöyle yapalım. Yönetmenimize de bir danışayım. Bir reklam aramızı verelim. Bu maçı değerlendirdikten sonra kısa bir aramız var. O aramızı verelim. Yine konuşacak çok